Bir sorumuz var. İsterseniz onunla başlayalım. Müslümanlar yılbaşını kutlaması günah mı? Müslümanların yılbaşını kutlaması günah mı? Kutlayanlar dinden çıkar mı? İslam dininde eğlence yasak mı? Diye bir soru gelmiş izleyicimizden. Onunla başlayalım isterseniz.
Evet. Anlaşılan <clears throat> işte yılbaşını geçirdik ya, yılbaşıyla ilgili sosyal medyada, sokakta, yani bu yılbaşı kutlamalarına karşı alınmış tavırlarla ilgili rahatsız olanlar var da onlardan böyle bir soru gelmiş bize de. Şimdi önce şöyle söyleyeyim. Hiçbir zaman için meşru şartlar dahilinde, çerçevesinde, yani şöyle diyeyim, aşırıya gitmeden, bu ne demek? Cinsel tahrik unsurları olmadan veyahut da insanların aklı devre dışı kalmadan yaptıkları, yapabilecekleri her eğlence İslam dininde normaldir. Herhangi bir yasaklığı falan söz konusu olmaz. Şöyle söyleyeyim, yılbaşı kutlamaları İslam'a aykırı değil. Onu bu yönünü açıklayayım. Çünkü hiçbir zaman için sevinmek, geleceğe ilişkin mutlu olmak ve yaşama sevincini diri tutmak, dünya ve ahiret mutluluğunu hedefleyen hiçbir şey İslam'a aykırı olmaz. Onu belirteyim. Burada konu şu, yani özellikle insanların dikkat etmediği veyahut da bile bile de hainliklerinden dolayı ortada bir kargaşa çıkaralım diye ortaya attıkları bir şeyi şöyle söyleyeyim. Yılbaşı kutlamasıyla Hristiyanların Noel kutlaması veyahut da İsa'nın doğumunu kutlamasını karıştırmalarından kaynaklanan bir şey. Burada ben Noel'e de değineceğim haddi zatında. Şimdi şöyle bir şey var kavramlarımızda, Türkçe'de de var. Bir kutlamak sözcüğü vardır, bir de kutsamak sözcüğü vardır. Bunlar birbirinden farklıdır. Kutlamak, şöyle diyeyim, önemli bir olayın gerçekleşmesinin yıl dönümü dolayısıyla tören yapmak, bir şeyler yani eğlenceler düzenlemek tarzıyla tebrik etmek. Daha Arapçası eskiden tebriktir. Yani biz şöyle derdik eskiden. Bunu Arapçasıyla ben size daha güzel anlatacağım. Şimdi hani doğum gününü tebrik ederim, yılbaşını tebrik ederim, yeni yılını tebrik ederim veyahut da bir işte hani başarı kazanılmıştır, bir makama, mevkiye gelinmiştir, onu tebrik ederim diye tebrik sözcüğüyle şey yaparız.
Tebrik sözcüğünün anlamı bereketlendirmek demek. Bolluk demek, bolluklaştırmak demek. Yani arzu ettiğin her şeyi Allah senin gönlünce versin, bol bol versin demek. Burada da şimdi normal olarak yılbaşı eğlenceleri, şimdi Türkiye'de ki kutlanan yılbaşı eğlencelerinin Hristiyan alemindeki kullanan, yani İsa Peygamber'in doğumuyla ilgili yapılan şeylerle, kutlamalarla uzaktan yakından alakası yok. Şimdi toplumda herkese sorsan, yani yılbaşını kutlayan kişilere sorsan, neyi kutluyorsun diye, hiçbirisi, yani Müslümanlar, Türkler, ülkemizde özellikle şöyle söyleyeyim, hiçbirisi İsa'nın doğumunu kutluyorum veyahut da Noel kutluyorum diye falan bir şey demez. Hepsi ben yılbaşı kutluyorum der. Nedir bu yılbaşını kutlaması? Zaten insanlar geçmiş yıllarda hani bunalımdalar. Stres çekmişler. Yani bir umutla inşallah bundan sonraki gelecek yıl bize bolluk getirir, bereket getirir, mutluluk getirir diye bir umut. Yani bunu dediğim gibi meşru çerçevede herhangi bir zararı, dine aykırılığı falan filan yoktur. Ve böylece yılbaşı kutlayanlar Hristiyanlara benzedi, dinden çıktı falan filan gibi de bir şey iddiada edilmez. Onu burada belirteyim. Şimdi bir de burada şöyle bir şey var. Zaten Hristiyanların İsa'nın doğumunu kutlamaları veyahut da Noel kutlamalarıyla bizim Türkiye'de Türklerin yılbaşı kutlamalarının zamanları zaten ayrı ayrı. Şimdi birisi 24 Aralık'ı hani Noel günü veyahut da İsa'nın doğumu olarak kutlarken Türkler ülkemizde de yılbaşı yani 31 Aralık'ı 1 Ocağa bağlayan akşam kutlanır. Yani bununla uzaktan yakından da bir alakası da yok. Onu da belirteyim. Şimdi şöyle bir şey daha var. <clears throat> Burada hani derler ki hani Noel kutlaması. Şimdi güleceksiniz ama maalesef bizim toplum, hatta Hristiyan toplumunun çoğu da Noel'i de bilmiyor. Bu benim tespit ettiğim, daha önce başka platformlarla da değerlendirdiğim bir olaydı. Şimdi şöyle, Noel. Şimdi tuttular, Noel Baba diye bir figür ortaya attılar. İşte kırmızı elbiseli, işte beyaz şapkalı, çocuklara sırf hediye getiren, geyikleri olan, havada uçan, işte çocuklara bacalardan hediyeler atan falan filan derken böyle bir figürü ortaya attılar. Şimdi aslında Noel'in bununla, bu figürle hiçbir alakası yok. Bu işte ülkenin birindeki bir meşrubat firmasının bir zaman içi ortaya attığı bir figür, ondan sonra bu kaldı gitti.
Ve onun işi de bunu tamamen Hristiyanlara mal ettiler. Şimdi işin aslında tarihte Noel Baba diye bir adam var. Yani böyle onu söyleyeyim. Noel Baba diye hani bilinir de yani böyle aslında bu adam Aziz Nikola diye bir adam. Aziz Nikola. Aziz Nikola bizim Türkiye'de işte bildiğiniz gibi Antalya kıyılarında öyle hani Demre'de yaşamış saygın, saygıdeğer bir adam.
Finike civarı.
Ve bu ne zaman yaşamış diyecek olursan milattan sonra 3. asırda yaşamış bir adam. Bakın daha bizim peygamberimiz dünyaya gelmemiş. Ondan 4 asır sonra gelmiş. Daha İslam dini yani Peygamberimiz Muhammed'in tebliğ ettiği, insanlara ulaştırdığı dinden 4,5 asır önce yaşamış bir adam o günün şartlarında İsa peygamberin getirdiği dine çok iyi, sıkıdan sıkıya bağlı, onları uygulayan dört dörtlük bir Müslüman. Şimdi dört dörtlük bir Müslüman derken, şimdi herkes Müslümanlığı peygamberimizle başlattı zannediyorlar. Hayır, din Allah'ın dinde İslam dinidir. Yani Allah'ın gönderdiği dinlerin hepsi İslam dinidir. İbrahim peygamberden bu yana baktığımız zaman bütün peygamberlerin dini İslam olarak zaten Kur'an'ımızda mevcuttur. Yani şöyle söyleyeyim, mesela Yahudilere gelen dine biz Yahudilik diyoruz. Halbuki öyle değil yani. O da İslam'dı. İsa peygamberin getirdiği İncil'deki din de İslam'dı. Biz ona Hristiyanlık diyoruz ki Hristiyanlık şöyle bir şey var. Yani İsa'cılık demek. Aynı tutup da İslam dinini Muhammedilik, ötekinin de Musevilik gibi bozulmuş bir halidir. Halbuki orijinalinde bunların adı İslam dinidir, İslam'dır. Onun için bu muhteremin de, bak saygıyla anıyorum, yani Nikola'nın da, Aziz Nikola'nın da oradaki yaşadığı din İslam diniydi. O İsa peygamberin İncil vasıtasıyla öğrettiği İslam diniydi. Şimdi bu adamın adı Nikola olmasına rağmen buna Aziz Nikola denmiş. Aziz dediğimiz zaman saygın. Hani bizde biraz hani böyle ön plana çıkmış geçmişteki kişilere Hazret deniyor ya. Hazreti falan, Hazreti filan de söylenir ya. İşte bu aziz sözcüğü de Hazret anlamındadır. Yani buna ben Türkçeleştirecek olursam Aziz Nikola değil, Nikola Hazretleri demekten de hiçbir sakınca yok. Şimdi <clears throat> şöyle anlatayım. Bu adam neden Hazret, neden saygın bir adam, neden aziz yapılmış bu adam?
Onu belirteyim. Bu adam işini gücünü, varını yoğunu tamamen mazlumlara ayırmış. Gariplere ayırmış. Özellikle çaresizliğinden dolayı, imkansızlığından dolayı fuhşa itilmiş bayanları malını, mülkünü harcamak suretiyle o durumdan kurtarmış. Onları onurlu bir hayata kavuşturmuş bir adam. Onun için bu adam Aziz Nikola olmuş. Şu anda da dünyada özellikle Hristiyan aleminde bu özelliğiyle tanıyan, bu özelliğiyle bu adamı tanıtan tek Hollanda var. Onun dışındaki Hristiyan alemi de Aziz Nikola'nın kim olduğu, neden aziz olduğu yönüyle de herhangi bir şeyi yok. Peki böyle bir adam, şimdi böyle bir adam varını yoğunu, malını mülkünü garibanlara, çaresizliğinden dolayı bedenini satmak durumunda kalmış kimselere destek olan bir adam, böyle bir adam anılmaz mı? Böyle bir adam, öyle söyleyeyim, her zaman topluma değişik platformlarda belirli günlerde tanıtılmaz mı? Bunu şöyle söyleyeyim. Müslümanlar <clears throat> Aziz Nikola'yı yani Noel Baba'yı bugünkü Hristiyanlara benzeterek onlardan biri olarak kabul edip de sakın ha sakın düşmanlık etmesinler. Daha bizim dinimiz yani Peygamber Kur'an-ı İslam'ı getirmeden evvel bu hak dini yaşayan ve yaşatmaya çalışan çok saygıdeğer bir insandı. Şimdi Müslümanlara sorduğumuz zaman sorsak, şimdi şöyle söyleyeyim. Tarihte de mesela şimdi kendi anlayışlarına göre ne var? Ashab-ı Kehf var.
Evet.
O da aynı Peygamberimiz önceden gelme, bu klasik anlayışa göre, onun aslı öyle değil ama onu da söyleyeyim burada bir parantez açarak. Ashab-ı Kehf'i her yerde ararlar, şey yaparlar, takdir ederler, filmlerini yaparlar, unutturmamaya çalışırlar. Güzel bir şey. Bizim Antakya'da gidin Habibi Neccar diye bir şeyden de bahsedilir. Yine o da yani abartılarıyla, şuyla buyla şey olmasına rağmen yine Peygamberimizden evvel hani yaşamış. Yasin suresindeki bir olay ona mal edilmiş. O da saygın birisi, Allah yolunda mücadele etmiş birisi. Yine Habibi Neccar da rahmetle, böyle hürmetle, saygıyla anılır. O nedenle şunu söyleyeyim. Noel Baba denilen Aziz Nikola da her zaman için hürmetle anılacak ve gerekirse belirli günlerde o kişi adına Kutlamalar yapılacak, topluma tanıtılacak. Böyle bir şey İslam'a aykırı falan da değil. Hatta bunu daha önce de anlattığım bir olay daha vardır bu konuyla ilgili. Bizim Türkiye'mizde, İstanbul'da aynen Aziz Nikola'ya benzer bir muhterem zat daha vardır. Unkapanı'nda mezarı vardır, Nalıncı Baba diye bilinir. O Nalıncı Baba da aynen o da yaptığı işlerde, yani marangoz, nalın yapıyor. Nalıncılığıyla geçindiği, topladığı paraları o da düşkün kadınlara veyahut da alkolik kimselerin o durumdan kurtulması için harcamış. Ömrü billah onun da öyle geçmiş. Ben isterim ki yani Türkiye'mizde de işte falan hafta, filan hafta, orman haftası, verem haftası, bilmem şu haftası, bu haftası gibi haftalar düzenleniyor ya. Bana göre Noel Baba ile Nalıncı Baba'yı birleştirsinler. İkisiyle ilgili bir hafta orada sempozyum olsun, tanıtılsın, bildirilsin. Gençler, Müslümanlar bilgilensin, bilinçlensin. O nedenle bunlar şey değil. Zaten şöyle bir şey var. Yani Kur'an'ımıza da iyi baktığımız zaman Maide suresinde İsa Peygamber'in, onu belirteyim. İsa Peygamber'in <clears throat> Maide 114'te Allah'tan Rabbim bize gökten bir sofra indir de bayram yapalım der. Gökten sofra inmez. İsa'nın beklediği gökten sofra falan değil. Yani şöyle diyelim çorbasıydı, pilavıydı, baklavasıydı, böreğiydi, köftesiydi, bitfefsiydi falan filan değil. Ya Rabbi bize doğru yolu gösterecek, güzel nimetler verecek ayetleri indir de biz onu bayram yapalım der. Onun inişini bayram yapalım der. Buradan şuraya geliyoruz. Müslümanlar biz bu ayetten yola çıkarak Kur'an'ın indiği dönemi hakikaten Kur'an bayramı yapmaları lazım. Ramazan ayını tamamen Kur'an bayramı olarak kutlamaları lazım. Bir ay boyunca evde, sokakta, camide, konferans salonunda, düğün salonlarında, televizyonlarda, radyolarda her zaman işi Kur'an tanıtılmalı. Onun bayramı yapılmalıdır. Onunla ilgili yarışmalar, eğlenceler düzenlenmelidir. Evet, çünkü o geldi, bunu yaparsak can, yani Kur'an canımızdır, ruhumuzdur, kılavuzumuzdur, hayat şeyimizdir, mutluluk kaynağımızdır. Böyle bir şeyin gelişini hakikaten bir kutlamak Müslümanlara çok yakışır. Onu da burada belirteyim. Şimdi gelelim eğlence haram mı diye şeyine. Eğlence niye haram olsun ki? Bakın şimdi yaşadığımız çağla eski çağlar birbirinden farklı.
Şimdi modern çağ hızlandığı için, sanayi çağı şu bu vesaire geldiği için ve şimdi insanlar bunalıma girdi. Biraz sonra onları da açacağım. Strese girdi. İnsanlığın mutlak surette eğlenceye, stres atmaya ihtiyacı var. Bugün işte toplumda, yani istersen araştırmacılar öyle gösteriyorlar. Şu anda tıbbi uzmanlık alanında en tercih edilen nokta psikiyatri noktası. Yani şu anda dünyada, sadece ülkemizde değil, en fazla rahatsızlık psikiyatrik rahatsızlıklardır. Bunların da aşılabilmesi de en güzel şekliyle neye bağlı? Eğlenceye bağlı. Ama bu eğlence nasıl olmalı diyecek olursak, bu eğlence dediğim gibi Kur'an'da ve normal olarak her türlü etik şartlarında fahşa dediğimiz aşırılık olmadan, aşırılığa gitmeden, cinsel tahrik içermeden, dediğim gibi aklı devre dışı bırakmadan yapılabilecek eğlencelerdir. Şimdi şöyle anlatayım. Burada Müslümanlar bunları pek bilmezler çünkü öğretmezler. Peygamber hayatında eğlenceyle ilgili tarih kitaplarında çok iyi iki örnek vardır. Onları bize bırakmıştır. Şöyle söyleyeyim. Birincisinde şöyle yapıyor. Bunu eşi Ayşe Valide anlatıyor. Şöyle diyor, bak metin olarak şey yapıyorum bunu. Yanımda iki cariye, iki bayan arkadaşım vardı. Onlar şarkı söylüyorlardı. Tam o sırada Peygamberimiz çıka geldi. Gidip yatağının üstüne biraz arkasını dönerek uzanıp yattı. Bu arada babam Ebu Bekir de geldi. Manzarayı gördü. Yani benim bayan arkadaşlarımla şarkı söyleyip eğlendiğimi gördü. Resulullah'ın evinde şeytan çalgısının ne işi var diye beni azarladı. Bunun üzerine Peygamberimiz babama bırak onları buyurdu. Peygamberimiz ve babam sohbete dalınca ben misafirlerimi gönderdim. Evet, burada peygamberin hayatından bir örnek. Eşi arkadaşlarıyla eğlence yapıyor. Peygamber rahatsız etmeden evin içerisine giriyor. Ama Ayşe Valide'nin babası gelip Ayşe Valide'ye orada bir ifade kullanıyor. O eğlenceyi, defi vesaireyi, şarkıyı şeytan işi olarak niteliyor. Ve buna da peygamber müdahale ediyor. Bırak onları diyor. Yani bırak onları diyor. Evet. Ve birinci olay bu. Yani burada bir de şu var, aklıma geldi. Rahmetli Şemsi Yastıman'ın hani bir şeyi vardır. Hani namaz kılsan kıldın demez, abdest alsan aldın demez. Hani şeytan bunun neresinde diye onun güzel bir şiiri vardır. Yani sazla ilgili. Demek ki ta o zamandan saza maza böyle şeytan işi gözüyle bakıyorlarmış da peygamber bunu engellemiş. Bu bir. Şimdi ikincisi, yine Ayşe Valide, yani peygamberin hayatını en yakın bilen aile ferdi, en yakını, eşi anlatıyor. Siyah tenli Habeşliler mescitte kılıç kalkan oynuyorlardı. Oyun oynandığı yere bir dikkat edeceğiz şimdi. Yani peygamberin döneminde arkadaşları bir eğlence düzenlemişler. Nerede düzenlemişler? Düzenlenen yer nerede? Eğlence nerede yapılıyor diyecek olursak, bakın camide yapılıyor, mescitte yapılıyor. Kılıç kalkan oyunu oynanıyor. Şimdi peygamber eşine diyor ki, o eğlenceye sen de gitmek ister misin? O da diyor ki, ben de tabii derim. Yanak yanağa, bakın dikkat edin yine buna. Yanak yanağa ben yoruluncaya kadar oyunu seyrettik. Arada bir oynayanlara hak gayret, hak gayret diye tezahürat da yaptı diyor. Evet, bu şöyle söyleyeyim. Müslümanların Kur'an'dan sonra ikinci planda tuttukları Buhari kitabının, Salat kitabının 69'u, Bayram kitabının 25'te ve Müslim'de de iki bayramın 17-21. Hadislerinde bu vardır. Evet, ama bunlar Müslümanları pek şey yapmazlar. Yine ayrıca peygamber değişik şeylerinde mutlaka düğünlerde, derneklerde, evliliklerde, nişanlarda törenler yapılmasını, düğünler yapılmasını, herkese duyurulmasını isterdi. Ve derdi ki, şöyle söyleyeyim, nikah aleniyettir, zina gizliliktir derdi. Yani bir insanların evlendiği herkese duyurulmalı, herkese bildirilmeli derdi. Bu da ancak düğünlerle, eğlencelerle mümkün olmaktaydı. Şimdi o nedenle, şimdi çağımızda da, şimdi bakın çağımızda da Bu yoğun stresten kurtulmanın yönü ancak eğlencelerle mümkündür. Yine zaten peygamber şöyle söyleyeyim, zaten ana ilkelerinden o günkü çağa göre şimdi şöyle diyordu, yani eğlencelerde o günkü tarzda kişinin eşiyle şakalaşması, oynaşması, kişinin iki hedef arasında yürümesi, yani askeri eğitim, kişinin atını eğitmesi, kişinin yüzmesi, yüzme öğrenmesi bunlardandır. Yani peygamber hayatında da tamamen bunları topluma teşvik etmiştir. Özetleyecek olursak, anlattığım tarzda meşru şartlar çerçevesinde, o da nedir? Aşırıya gitmemek, özellikle aklı devre dışı bırakmama yönüyle yapılan eğlencelerin İslam dininde herhangi bir sakıncası yoktur ve bu normal şartlarda bu şekilde de kutlanmalı, gereği de yerine getirilmelidir.